Zeynep Gürcanlı, Erdoğan'ın Balkan turu, yeni arabuluculuk denemesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bosna Hersek, Sırbistan ve Hırvatistan'a yönelik Balkan turu kritik zamanda kritik bir seyahat oldu. Gezi hem Türkiye iç kamuoyuna hem de uluslararası kamuoyuna yönelik pek çok hedef barındırıyor. Seyahatin dış politika hedefi Erdoğan'ın uluslararası alandaki kişisel konumunu güçlendirmek. Ukrayna-Rusya tarım ürünleri ithalat anlaşmasında oynadığı rol, Ankara'nın hem Batı hem de Rusya nezdinde konumunu güçlendirip Ukrayna Savaşı konusunda izlediği dış politikanın meşruiyetini sağlamıştı. Ancak etkisi çok uzun sürmedi. Bugünlerde özellikle Batı'dan Ankara'ya yönelik Rusya yaptırımlarına katılma baskısında ciddi artış var. Dolayısıyla AK Parti hükümeti uluslararası alanda yeniden konumunu güçlendirecek yeni bir girişime ihtiyaç duymaya başladı. Balkan turunu bu açıdan okumak gerekiyor. Erdoğan, Balkan gezisinin Bosna Hersek ayağında ülkedeki Sırp, Hırvat ve Boşnak liderlikleri arasındaki pek çok anlaşmazlık konusuna dahil olmaya çalıştı. Bosna Savaşı'nın ardından bin dokuz yüz doksan beşte imzalanan Dayton Antlaşması'yla Bosna Hersek devlet yönetimi tıpkı Lübnan ya da Irak gibi etnik ve dini temele dayalı kota sistemine göre oluşturuldu. Bosna Hersek çatısı altında bir Sırp Cumhuriyeti, bir de Hırvat Boşnak Cumhuriyeti oluşturuldu. Ülkenin çatı yönetimi de üç kökenden gelen siyasetçilerin oluşturduğu Cumhurbaşkanlığı Konseyi'ne bırakıldı. Ancak hükümetteki bu etnik dini kota sistemi değil ülke yönetimini kolaylaştırmak, Bosna Hersek'i yeniden bölünmeye doğru taşımaya başlamış durumda bugünlerde. Bosna'da şu anda iki farklı gerilim mevcut. Bosnalı Sırp lider Dodik'in bağımsızlık arayışı. Erdoğan'ın ziyaretinde Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi'nin Sırp, Hırvat ve Boşnak temsilcileri Erdoğan'la aynı masa etrafına oturtulmaları başarıldı. Ancak oturma düzeninde bile anlaşmazlıkların yerli yerinde durduğunu kanıtlar nitelikteydi. Bosna Hersek protokolüne göre ziyarete gelen yabancı lider bir tarafta, Cumhurbaşkanlığı Konseyi'nin üç üyesi ise dönem başkanlığı sırası uyarınca diğer tarafta oturması gerekiyordu. Bosnalı Sırp lider Dodik ise masada Bosna'nın Boşnak ve Hırvat Cumhurbaşkanlığı Konsey üyeleriyle aynı tarafta değil, Erdoğan'ın diğer tarafında oturmayı tercih etti. Belli ki Erdoğan bu alandaki gerilimin düşürülmesini sağlayamadı. Bosna Hersek'in çatısı altındaki Boşnak Hırvat Cumhuriyeti'nde de işler karışık. Hırvatlar, Dayton'da kendilerine verilen yönetim bürokrasi kotasının fazlasının peşine düşmüş durumdalar. Dayton Anlaşması'nın koruyucusu konumundaki yüksek temsilci Christian Schmidt'in ülkedeki seçim yasasını değiştirerek Hırvatların temsil hakkını artıracağına ilişkin söylentilerde gerilimi iyice yükseltti. Erdoğan bu konuda da arabuluculuğa soyundu. Ancak sadece Bosnalı yetkililer değil, Hırvatistan'da diplomatik bir dille Ankara'ya bu işe kalkışılmaması mesajını iletti.
Gezinin Hırvatistan ayağında Hırvat Cumhurbaşkanı Milanović, Erdoğan'la Bosna Hersek konusunda görüş ayrılığı içinde olduklarını söyledi ve ekledi. Dayton Anlaşması'nın uygulanması konusunda bazı çekincelerimiz var. Erdoğan, Sırbistan'la Kosova arasında yaşanan gerilime de odaklandı. Sadece birkaç hafta önce Sırbistan'ın tanımadığı Kosova ile arasında sınır ve araç plakaları sebebiyle ciddi bir gerginlik yaşanmış, uluslararası aktörlerin devreye girmesiyle bu kriz fazla büyümeden askıya alınabilmişti. İki taraf arasındaki krizin silahlı çatışmaya dönüşmesi engellenmiş olsa da gerilim hala yerli yerinde duruyor. Ancak Ankara'nın bu konuda devreye girme çabası şimdilik bizzat Kosova yönetimi tarafından durdurulmuş görünüyor. Kosova Başbakanı Albin Kurti, Sırbistan'la aralarındaki soruna ilişkin arabuluculuğun Avrupa Birliği tarafından yürütülmekte olduğunu, bu sürecin A B D tarafından da desteklendiğini söyledi. Kurti'nin bu sözleri Erdoğan'a yönelik kibarca karışma mesajından başka bir şey değil elbette. Balkan gezisinin Türk iç politikasına yönelik ayağında ise AK Parti'nin iki bin yirmi üç seçimlerinde kullanacağı seçim propagandası hedefi var. Ekonomik kriz sebebiyle AK Parti hükümetinin İsrail, Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile son olarak da Suriye'ye yönelik politikalarda yaptığı U dönüşleri kendi seçmeninde bile hoşnutsuzluk yaratmış durumda. AK Parti bu durumun üzerini örtebilmek için Erdoğan etrafında bir dünya lideri kültü oluşturma çabasına girmiş görünüyor. Ukrayna Tahıl Anlaşması bu algı konusunda önemli bir adımdı. Balkan turundaki arabuluculukla da bunun güçlendirilmesi amaçlandı. Ancak gerek Balkan sistematiğindeki karmaşa, gerekse Avrupa Birliği'nin bölgedeki büyük ekonomik ve siyasi etkisi şimdilik Ankara'nın arabuluculuk çabalarını akamete uğratmış görünüyor. Erdoğan'ın Balkan gezisine ilişkin son notsa sembolik bir jeste yönelik. Ziyaretin Hırvatistan ayağında Sisak şehrinde bizzat Erdoğan'ın adını taşıyan bir İslam merkezi açıldı. Sisak şehri Osmanlı tarihinde bin beş yüz doksan üç Kulpa Bozgunu'nun yaşandığı yer olması açısından önemli. Kulpa Bozgunu Hırvatistan ordusu tarafından Osmanlı'nın Doğu Avrupa'ya ilerleyişini durduran savaş olarak anılıyor tarihte. Şimdi aynı yerde bir İslam merkezi kurulması, üstelik buna Erdoğan'ın adının verilmesi ne anlama geliyor olabilir? Yorum okuyucunun. Zeynep Gürcanlı.